Özellikle gerek Orta Doğu'da, gerek yanı başımızda, gerek kuzeyimizde her yerde olan savaşlar bölgemize yıkım getiriyor. Tabii ki biz konuşmamızda da ifade ettik. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Ukrayna'nın işgal edilmesine karşıyız. Fakat şöyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Bu savaş artık Ukrayna ve Rusya'dan daha büyük bir savaş haline dönüşmeye başladı. Çok büyük küresel riskleri bünyesinde barındırıyor. Küresel bölünmelerin buradan derinleştiğini görüyoruz. Sıcak savaş belki Ukrayna dışına ve Rusya'nın belli bölümü dışına çok fazla çıkmadı ama savaştan dolayı kamplaşma ve bu kamplaşmanın derinleşmesinin de yaygınlaştığını görüyoruz. Rusya'nın giderek kendi kampını şu ana kadar hiç olmadığı bir şekilde savaştan dolayı başka bir ittifak alanına yöneldiğini, Avrupa güvenlik mimarisinin, transatlantik ilişkilerinin başka şekilde evrildiğini görüyoruz. Şimdi tabii bunlar küresel yayılmanın farklı formları ve savaş riski, savaş olduğu zaman belli risklerin hangi formatta evrileceğini önceden kestirmeniz pek mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla biz her zaman diyoruz, yayılma riski ve kitle imha silahlarının kullanılma riski sürekli mevcut savaş olduğu sürece. Bu savaşın onun için artık gün geçmeden, vakit kaybetmeden durması gerekiyor. İki buçuk yıl oldu. İki buçuk yıl boyunca taraflar kendi güçlerini ellerinden geldiği şekliyle kullandılar ve bugün bir e, neredeyse e, <clears throat> beraberlik durumu gibi bir şey söz konusu sahada. E, bu noktada bir e, barış, bir ateşkes görüşmesi başlatılmasının fevkalade faydalı olacağını e, düşünüyoruz. Pozisyonlar her ne kadar uzlaşmaz gözükse de e, savaş yerine, silahlar yerine konuşarak, diyalogla bu konunun çözülmesi için gerekli psikolojik atmosferin de e, oluştuğunu, siyasi atmosferin de oluştuğunu biz açıkçası gözlemliyoruz. Belki bazı ülkeler Amerikan seçimleri sonrası, Avrupa'daki bazı seçimlerin sonrasında bu konuyu hani görüşmenin daha e, iyi olacağı konusunda belli fikirleri olabilir ama e, bizim gördüğümüz yani savaşın risklerinden dolayı e, bir an önce e, ateşkesle ilgili konuşmaların başlaması fevkalade önemli. Sadece Ukrayna'da değil, Gazze'deki savaşta da aynı şeyi söylüyoruz ve diğer savaşlarla da ilgili aynı şeyi söylüyoruz. Bölgemizde gerçekten büyük bir barışa ve huzura ihtiyaç var. Aksi takdirde savaşların yayılma riski, giderek daha da artıyor. Ve ülkeler kendilerini normal şartlara göre değil, savaş şartlarına göre hazırlıyorlar. Kendi toplumlarını ve altyapılarını. Dolayısıyla bu da beraberinde daha kolay e, savaş çıkması ile ilgili bir riski beraberinde getiriyor. Biz her zaman söylüyoruz, e, bu konuda e, bir duruş ortaya koyması gerekiyor uluslararası toplumun. Türkiye bu konuda elinden geleni yapıyor. En son e, katıldığımız barış konferansında da e, çok sayıda ülke vardı. Orada e, biz e, burada e, diğer pozisyonlardan farklı olarak artık bu küresel bölünmenin, Ukrayna Savaşı üzerinden küresel bölünmenin daha da derinleşmemesi için ve trajedinin de durması için bir an önce anlamlı görüşmelerin başlaması gerektiği görüşümüzü ortaya koyduk. Bunu önümüzdeki diğer platformlarda koymaya devam edeceğiz. Günün sonunda Türkiye'nin sözü önemli, Cumhurbaşkanımızın sözü önemli. Bu ağırlığımızı barış yolunda kullanmaya devam edeceğiz.
Diğer soruyu da Çekya Devlet Televizyonu'ndan alın. Buyurun.
Dobrý den, Václav Černohorský, Česká televize. Mám otázku na pana Lipavského. Mluvil jste o spolupráci Česka, respektive E U s Tureckem na poli migrace, o jejím prohlubování, pokračování. Ta spolupráce se nese hlavně v kontextu dohody uzavřené v roce dva tisíce šestnáct. V současnosti některé evropské státy mluví o tom, že by žádosti o azyl se vyřizovaly ve třetích státem, státech, příkladem budiž Itálie a Albánie. Z pohledu Česka mohlo by takovou třetí zemí být Turecko, zemí, kde by se vyřizovaly žádosti o azyl, a co případně by turecká strana za takovou formu spolupráce požadovala, pokud pan ministr Fidan chce k této otázce něco dodat, samozřejmě může.
Takto detailně jsme se otázkou migrace nezabývali, protože konkrétní domluvy nebo konkrétní podoba těch opatření musí zaprvé vycházet z toho, na, čeho se, na čem se dokážeme domluvit jako státy Evropské unie a zároveň na čem se dokážeme domluvit s našimi partnery.
Göçmenlik hakkında o kadar detaylı konuşmadık. Detaylı anlaşmalar Avrupa Birliği ülkelerin net bir şekilde anlaşma üzerine ilerliyor.
Ta debata byla, řekněme, obecnějšího charakteru v tom smyslu, že jsem vysvětlil, jak závažná otázka to pro Česko a pro země Evropské unie je a to, že budeme dál muset hledat společné řešení, že to určitě je i otázka, kterou bude Ona ta debata byla vedena v kontextu výsledků evropských voleb a debaty o vlastně ustavování nových institucí, že to tedy bude i téma pro nově ustavenou Evropskou komisi a vlastně ty další, další představitele.
Bugündeki görüşmeler daha genel bir ortamdaydı. Bugün Çekya ve Avrupa Birliği için ne kadar önemli konu olduğunu bahsetmiştim. Ve, ve birlikte bir çözümü devam üretmeye gerektiğini de bahsettim. Yeni Avrupa Birliği Komi- Komisyon için daha detaylı bir görüşme ve anlaşma söz konusu olacak.
V detailech, v nějakých domluv jsme opravdu, opravdu nebyli. A myslím si, že je naprosto jasné, že problém nelegální migrace se nedá řešit jenom na hranicích Evropské unie nebo v Evropské unii, ale musíme ji řešit i s partnery, kteří jsou na cestě, jako je například Turecko nebo nejlépe v těch zdrojových zemích.
Daha detaylı konuşmadık. Tabii yasal dışı göçmenlik sadece Avrupa ya da Avrupa Birliği çapında değil, bunu diğer ülkelerde, Türkiye Cumhuriyeti gibi görüşmek hem güvenlik açısından hem diğer konularda detaylı bir şekilde görüşmek zorundayız.
Je to prostě systém všech možných, všech možných opatření, včetně třeba i různého druhu návratové politiky a zároveň to musí být otázka, která prostě bude řešena vždy humánně.
Ve bu konu her zaman insani bir şekilde tamamlamalıyız.